Tahmin Adam'dan herkese merhaba. Tekrar birlikteyiz arkadaşlar. Salı günü maçlarını değerlendirdik bugün. Şampiyonlar Ligi maçları var, diğer alternatif ligler var. Toplam 7 tane maç çalıştık sizler için. Tabii daha fazlasını çalıştık. Her zaman söylüyoruz bunu ama 7 tane maça karar verdik. Burada 3 tane Şampiyonlar Ligi maçı, 2 tane Hollanda 2. Ligi, 2 tane de Championship mücadelesi var İngiltere'de. Şampiyonlar Ligi'nde evet daha fazla maç var, daha fazla değerlendirilebilir fakat eşleşmeler biraz böyle sert olmuş. Çok yanıltıcı olabilir. Sizlerin de ekstra dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun için biraz daha burayı indirerek hani 3 maça düşürdüm. En azından ben bu şekilde yapmaya karar verdim. Çünkü 3 maç böyle biraz daha bizim tahmin etmemiz kolay. Biraz daha tahmin etmesi kolay maç diyebiliriz aslında. Şimdi başlayacak olursak saat 22'de başlayacak olan ilk maçımız Leverkusen Paris Saint-Germain mücadelesi. Ev sahibi Leverkusen iki maç yaptı Şampiyonlar Ligi'nde ve iki beraberlik aldı. Kopenhag'la 2-2 berabere kaldı. Daha sonra da PSV ile 1-1 berabere kaldı. Zaten geçen seneden hoca değişikliği oldu. Hoca geldi, tekrar gitti. Kötü bir hoca tercihiydi. Daha önce birçok kere videosunu paylaştık Leverkusen'in ve zamanla Leverkusen'in daha iyi olacağını söylemiştik. Ve gerçekten şu anda iyi gitmeye başladılar. Yani ligde 3'te 3 yaptılar. Şu anda Almanya Ligi'nde 5. sıraya yerleştiler. Şampiyonlar Ligi'nde de iki maçta 2 beraberlik aldılar. Aslında fena değil. Yani kendilerini bir üst gruba atacak skorlar ve mücadeleyi veriyorlar. Yani <clears throat> zaten o kapasite çok fazlasıyla sahipler. Giderek de iyi oluyorlar. Tabii ki Paris Saint-Germain maçı zor bir maç. Burada zorlanabilirler ama sürekli yukarıya doğru bir ivmeyle giden bir Leverkusen takımı var. 8 maçtır yenilmiyorlar. Bundan sonraki hani Şampiyonlar Ligi'ndeki maçlarına da baktığımızda aslında zor da bir fikstürleri var diyebiliriz. Yani Benfica deplasmanına gidecekler. City ile kendi sahasında oynayacak. Daha sonra da Newcastle evinde oynayacak. Yani aslında iki maç berabere kaldılar. Evet, kötü bir skor değil ama bunların yanına bir galibiyet ekleyip kendilerine üst tur atacak skorda yakalamaları gerekiyor ama bu maç o maç mı? Tabii o biraz zor gibi görünüyor. Paris Saint-Germain'e bakacak olursak 2'de 2 yaptılar Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi'nin doğal favorisi. Yani bir 2-3 takımdan sayacak olursak 3 takım. Paris'i mutlaka ilk 3'e yazarız bu sene içinde. 2'de 2 yaptılar. Sahasında 4-0'lık bir galibiyet. Deplasmanda Barcelona'yı 2-1 yendiler. Yani bu zaten Paris Saint-Germain'in Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar iddialı olduğunu gösteriyor. Fransa Ligi'ni zaten <clears throat> rahat bir şekilde götürecekler gibi görünüyor gene. Buradaki maçlar Paris Saint-Germain aslında test maçları diyebiliriz. Yani liginde çok rahat. Şampiyonlar Ligi'nde kendi seviyesinde maçlar oynuyor diyebiliriz. Son iki maçta berabere kaldı Paris Saint-Germain. Lille deplasmanda 1-1 berabere kaldı. Bu hafta sonunda Strasbourg'la kendi sahasında 3-3 berabere kaldı.
Bir form düşüklüğü var. Aslında Paris Saint-Germain evet dediğim gibi yani Fransa Ligi cepte gibi görünüyor. Şampiyonlar Ligi'nde çok daha fazla önem verip daha fazla konsantre olan bir takım diyebiliriz Paris Saint-Germain için. Ama burada <clears throat> Paris Saint-Germain 2'de 2 yaptı. İşi erken bitirmek isteyebilir. Üst tur için zorlanmadan geçmek isteyebilir. Çünkü daha sonrasında Bayern Münih ve Tottenham gibi iki tane de zor, daha sert maçları var aslında. Ama şu an deplasmanda da Almanya deplasmanında, Leverkusen deplasmanında genç bir takım, her zaman zorlayıcı bir takım Leverkusen'le oynayacaklar. Gol yollarına sıkıntı yaşamayan bir takım. Leverkusen de aynı şekilde ama defans anlamında sıkıntı yaşayan takım diyebiliriz. Son haftalarda Paris Saint-Germain aynı şekilde defansif anlamda gol fırsatları fazlasıyla veren bir takım rakiplerine. Ben burada maçın gollü geçeceğini, çok keyifli bir maç olacağını düşünüyorum. İki pozitif futbol oynayan, aslında defans yapmaktan ziyade skora katkı yapan takımların mücadelesinde. Ben maç sonu 2.5 üstü Leverkusen Paris Saint-Germain maçının bu haftaki, yani özellikle salı günkü Şampiyonlar Ligi maçları içerisinde 2.5 üstünü çok rahat bir şekilde oynayabileceğimiz maçlardan bir tanesi. Tabii ki Saint-Germain bu maçın favorisi. Maç sonu iki tercihini almak isteyen arkadaşlar olabilir. Ama benim hani kupona ilk yazacağım tercih 2.5 üsttür. Taraf bahsi bir kupon yaparsam böyle 2 maçlık 3 maçlık Paris'i 2 yazarım. Ama Leverkusen'de karşıma çok fazla almak istemiyorum. O yüzden 2.5 üst tercihi size tavsiyemdir ilk maçta. <clears throat> İkinci maçımız Şampiyonlar Ligi'nde yine saat 10'da başlayacak, 22'de başlayacak mücadele. Kopenhag Dortmund mücadelesi. Yine çok keyifli geçmesini beklediğim, maçlarını izlerken keyif aldığım takımlar bunlar. Ev sahibi Kopenhag Şampiyonlar Ligi'nde 2 maç yaptı. Bir beraberlik, bir mağlubiyeti var. Leverkusen'le 2-2 berabere kaldı. Karabağ 2-0 yenildi deplasmanda. Dortmund'da 2 maç yaptı. Bir galibiyet, bir beraberliği var. 2 maç toplam 8 gol attı. Burada Dortmund'un yani Juventus maçında 4-4'lük bir beraberliği var. Müthiş bir maçtı. Daha sonrasında Atletico Bilbao'yu 4-1 ile geçtiler. Yani aslında şöyle diyebiliriz. Bir puan almaları gereken maçta bunu aldılar. Maçın çok özeline inmeden anlatıyorum bunu. Tabii ki maç çok git geldi oldu. Müthiş bir geri dönüş oldu orada ama hani günün sonunda büyük resme baktığımızda Juventus maçında 1 puan ve daha sonrasında yenmesi gereken Atletico Bilbao maçında da 3 puanı alarak şu anda hedefine ulaştı. Üst turda büyük avantaj elde etti. Son haftada Bayern Münih'le kendi Bayern Münih deplasmanında 2-1'lik bir mağlubiyet aldı. Aslında burada da aldığı mağlubiyette bir duran toptan bir defans hatası.
Bir şeyler yapmak isteyen, sürekli aynı bir sistem takımı olan Dortmund burada biraz da bireysel hatalarla maçı kaybetti diyebiliriz. Bayern Münih tabii ki maçta üstündü ama hani maçtan puan almaları işten bile değildi aslında. Ama tabii ki Bayern Münih'e karşı alınan bu mağlubiyet de çok kabul edilebilir, görünebilir Dortmund için. Almanya Ligi'nde şu an 4. sıradalar. Maçlarına baktıklarımızda dediğim gibi son hafta Bayern Münih deplasmanında kaybettiler. Leipzig'le berabere kaldılar. İyi gidiyorlardı ama burada bir toparlanmak isteyeceklerdir. Çünkü uygun rakip. Daha sonraki çünkü fikstürlerine baktığımızda Şampiyonlar Ligi'nde Dortmund'un City oynayacak, Villarreal, Bodo, Tottenham, Inter. Aslında Dortmund şu form durumunu birazcık böyle yükseltirse üst gruba kendini rahatlıkla atabilir. Yani rakipler aslında Dortmund ve Dortmund ayarında diyebiliriz. Bir iki tanesi haricinde. Yani City ile Inter maçları haricinde Villarreal, Bodo ve Tottenham maçlarında Dortmund puan ve puanlar alıp bu gruptan çıkabilir. Burada da bu maç onun için çok önemli. Hani Kopenhag şu anda 3 puan alabileceği rakiplerden bir tanesi. Yani dedim daha önceki Şampiyonlar Ligi yorumlarında da bahsetmiştim. Dortmund bu maça baktığında hani böyle Dortmund yöneticiler veya teknik ekip evet bu maça 3 yazabiliriz veya en azından yenilmeyiz puan yazabiliriz diyebilecekleri bir maç. Kopenhag'a baktığımızda onlar da dediğim gibi yani özellikle son iki maçta kendi liginde puan kayıpları devam ediyorlar. Midtjylland'la 1-1 berabere kaldılar. Son haftada Silkeborg'a deplasmanda 3-1 kaybettiler. Zirvenin 5 puan gerisinde kaldı şu anda kendi liginde. Onlar toparlanmak isteyecekler. Bir reaksiyon vermek isteyecektir. Kopenhag yıllardır bu seviyelerde oynayan bir takım. Bu maçları iyi oynar. Evet, Dortmund için ne dedik? Kopenhag 3 puan alınabilir bir takım dedik. Yani hedefi gözüne kestirmiştir Kopenhag dedik ama Kopenhag da Dortmund'u gözüne kestirmiştir. En azından 1 puan alıp kaybetmeden ilk 24 için, ilk 16 için, ilk 8 biraz zor da hani ilk 24, ilk 16 o araya atabilmek için puan alabileceği rakiplerden bir tanesi. Kopenhag en azından öyle görüyor olabilir. Daha sonrasında fikstürleri fena değil. Biraz toparlanırlarsa Tottenham, Almaty, Villarreal, Napoli ile oynayacaklar. Yani puan alabileceği form durumunu yükseltirse tabii ki bu. Puan alabileceği maçlar var. En azından kaybetmek isteyecektir. Ama tabii ki Dortmund'u biz burada referans alacağız. Çünkü Dortmund hem lig olarak hem kadro kalitesi olarak Kopenhag'dan daha üstün bir takım. Ama dediğim gibi Kopenhag mutlaka mutlaka maçın içerisinde olacaktır. Benim ilk tercihim her maçta gol atan, aynı şekilde Kopenhag'da gol yiyen, yani defansif anlamda sıkıntılar yaşayan iki takım, gol anlamda sıkıntı yaşamayan iki takım karşılıklı gollerle maçı 2.5 üstü taşıyacaktır. Benim ilk tercihim burada 2.5 üstü, ikinci tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Bir de korner sayısının fazla olacağını düşünüyorum maçta. Yani 8.5 üstü, 9.5 üstü kornerde bu maçta denenebilir arkadaşlar. Özellikle Kopenhag tek başına hani 4-5 korner atar, alınabilir. Çok fazla şut denemesi yapacaktır. Dortmund'da hani böyle daha çok içeri ortalarda Çok fazla deneyen takım bunun hızlı oyuncuları var. Kenarlardan çok fazla gidiyor. Onun için orada son müdahalelerle gene korner olması muhtemel. Zaten korneri bahis anlamında iki takım da yüksek rakımlara sahip. Yani 9.5 korner üstü, 8.5 korner üstü oranlara göre, miktara göre, kendi oynayacağınız miktara göre denenebilir. Takım bahisleri de 4.5, 5.5 korner üstleri ayrı ayrı denenebilir. Benim ilk tercihim 2.5 üstü. Alternatif bahisler de bu şekilde olacak bu maçlarla ilgili. Üçüncü maçımız Şampiyonlar Ligi'nde yine PSV Eindhoven Napoli mücadelesi. PSV iki maçta bir beraberlik bir mağlubiyet aldı Şampiyonlar Ligi'nde evinde. San Gilos'a 3-1 yenildi. İlk maçta, ikinci maçta Leverkusen'le 1-1 berabere kaldı. Kendi liginde de şu anda toparlandılar, iyi gidiyorlar. Fena değiller. Yani fena değiller diyorum çünkü PSV kendi ligini domine eden takımlardan bir tanesi. Bir bocalama döneminden sonra son 3 maçta kazandı kendi sahasında. İyi gidiyor. Napoli'ye baktığımızda 2 maçta Şampiyonlar Ligi'nde bir galibiyet, bir mağlubiyeti var. City'ye 2-0 kaybettiler. Kabul edilebilir. Lizbon'u 2-1 kazandılar. Kazanmaları gereken bir maçtı kendi sahalarında kazandılar. Onun için Napoli şu anda kendini ilk 16'ya özellikle atmak isteyecek takımlardan bir tanesi. Ligde de fena gitmiyorlardı fakat son hafta Torino'ya kaybettiler. Burada da liderliği kaybettiler aslında. Yani iyi bir kurası var aslında Napoli'nin. Yani Frankfurt, Karabağ, Benfica, Kopenhag ve Chelsea ile oynayacaklar. Hani son maç Chelsea maçını saymazsak zaten 3 aşağı 5 yukarı sıralama belli olacaktır oraya kadar ama her maça 3 puanla çıkabileceği rakiplerle oynuyor Napoli. Burada da PSV'ye karşı mutlak ve mutlak yenilmek istemeyecektir. Alacakları bir puan hiç fena değil ama 3 puan da rahatlıkla alabilecek maçlarından bir tanesi Napoli'nin. PSV'ye baktığımızda her maç gol attı. PSV'nin fikstürü de baktığımızda bu form kalitesiyle şu anda kendi liginde saymıyorum. Çünkü büyük fark var Hollanda liginde PSV kadrosu ama Şampiyonlar Ligi'nde bambaşka bir seviye var. Yani Olympiakos, Liverpool, Atletico Madrid, Newcastle'la oynayacaklar. Her maçı zor diyebiliriz PSV'nin. Napoli burada bir adım önde olmakla beraber ben PSV mutlaka ve mutlaka var olmak isteyecektir. Riskleri alacaktır. Gol atacaktır. Napoli de gol atacaktır. Karşılıklı gol var. Benim de Şampiyonlar Ligi'nde bugün en güvendiğim maçlardan bir tanesi arkadaşlar. Karşılıklı gol var tercihi. Dediğim gibi yani Şampiyonlar Ligi'nde maçlar aslında daha fazla çalıştık hepsini ama hani çok fazla alternatif bahisleri önermek gerekiyor orada. Gollerden veya taraf bahisleri zaten hepsi sıkıntı yani. Bütün maçlar Günün sonunda veya bir yerde baktığımız zaman ya evet hiç şaşırmayacağımız beraberliklere, ev sahibi galibiyet, deplasman galibiyetlerine hiçbirine şaşırmayacağımız maçlar aslında. O yüzden çok fazla oraya girmedim. 3 maç sizler için seçtik. Diğer iki maçımız biraz daha böyle günlerde hep söylüyorum, gözden kaçan maçları değerlendirdik. Oranlar fena değil. Çünkü Şampiyonlar Ligi maçları var. Maç tamamlamak için ideal maçlar var. Hollanda'dan iki tane maç seçtik. TOP Oss Jong Ajax mücadelesi bir tanesi arkadaşlar. TOP Oss 11 maçta 3 galibiyet, 3 beraberlik, 5 de mağlubiyet aldı. 4 maçta galibiyet alamıyorlar. Sezona fena başlamamışlardı. Son 4 maçında da 2 mağlubiyetleri vardı. 2-1 ve 5-1 ile son 2 maçları da 1-1 berabere bitti. 2 maçtır berabere kalıyorlar. Son 6 maçların hepsi karşılıklı gol var bitti. 4'ü de karşılıklı gol var ve 2.5 üstü bitti. Çok fazla bu Hollanda'daki takımlarla ilgili tabii ki istatistik ağırlıklı gidiyoruz. Tabii ki gol ağırlıklı gidiyoruz arkadaşlar. Hani burada yok o takım böyle oynuyor, şöyle oynuyor. Bunlara çok fazla girecek durumumuz yok bu liglerle alakalı. 4 tane maç var Hollanda Ligi'nde. 2 tanesini seçtik. 2 tane en olabilecek maçı seçtik diyebiliriz aslında. Deplasman Jong Ajax'a baktığımızda 11 maçta sadece 1 galibiyetleri var. 4 beraberlik, 6'da mağlubiyeti var. Burada ilginç olan istatistik, bir galibiyet olmasına rağmen 11 maçta 18 gol attı ve 24 gol yedi. Gol olan hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Defansif anlamda kötüler. Ligin ikinci haftasında aldıkları galibiyetten sonra son 9 haftada galibiyetleri yok bu takımın. Son 4 maçı karşılıklı gol var ve 2.5 üstü bitti. Sadece bir maçta gol atamayan bir deplasman Jong Ajax var. Ben burada yine gollü bir maç geçeceğini düşünüyorum. Karşılıklı gol var. İlk tercihim olacak. İkinci tercihimde biraz daha yüksek oran arayan arkadaşlar da karşılıklı gol var ve 2.5 üstü tercihini seçebilirler. Beşinci maçımız Hollanda 2. Ligi'nden yine Maastricht Vitesse mücadelesi. Burada çok ilginç bir istatistik var tabii ki. Bu maçı yani mutlaka bütün kuponlarıma yazacağım diyebilirim aslında. Ev sahibi 11 maçta 3 galibiyet, 2 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. Ve şu anda 11 puanı var. 15. sırada. Vitesse sonuncu sırada şu anda. Sadece 2 puanı var. 9 maçta 4 galibiyet, 2 beraberlik, 3 de mağlubiyet aldı. 2 puanı var çünkü eksi 12 puanla başladı lige. Yani aslında şu anda 14 puan alması gerekiyordu. Almış olduğu ve kazanmış olduğu maçlarla beraber. Bu da yaklaşık yani 10. sırada falan olması gerekiyordu aslında Vitesse'nin.
Müthiş bir mücadele veriyorlar. Böyle giderse hani şu anda evet son 2 puanla son sıradalar. En yakın rakibi 7 puanla Young Ajax ama böyle giderlerse sanki kendilerini yukarıya doğru atacaklar. Çok gollü maçlar oynuyorlar. Yani deplasmanda 5 maç yaptı. 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 de mağlubiyeti var. Son 6 maçın 5'i 2.5 üstü bitti. Çünkü müthiş bir mücadele veriyorlar. Yani kazanmak için oynuyorlar her maçı. Çünkü bu puan farkı başka türlü kapanacak gibi değil. En az 2 gol atıyorlar maçlarında, oynadıkları maçlarda. Deplasmanda 1.5 üstü 1.85 orandan benim yüksek oranlı maçlardan bir tanesi bugün. Bu benim alternatif bahisim. Yani deplasman ilk gol atarı 1.85, 1.90 siteden siteye değişiyor. Bunu değerlendireceğim ayrı bir kuponumda, sürpriz bir kuponumda. Ev sahibine baktığımızda son 3 maçı 3.5 üstü bitti. Burada tabii ki hani bütçenize göre, yapacağınız kuponun miktarına göre ilk tercih 2.5 üstü. Hiç de fena bir oran değil. Yani oranı bir anda yaptığınız böyle 3 maçlık bir kuponu bir anda 2 katına katlayabilecek, yani 1.5 katına katlayabilecek oranlardan bir tanesi. 2.5 üstü bu maçta ilk tercihim olacak arkadaşlar. Onun dışında ikinci tercihim de dediğim gibi sürpriz kuponlarda böyle 1.85 deplasman 2 gol atarı çok ideal görünüyor. 6. maçımız ve 7. maçımız Championship'ten olacak. İlk maçımız Championship'ten Hull City Leicester City mücadelesi saat 21.45'te başlayacak bu maçlarda. Ev sahibi Hull City 10 maçta 4 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı ve 15 puanla şu anda 10. sırada. Geçen sene çok zor bitirdiler. Yani son böyle küme düşmekten son anda kurtulan bir Hull City var. Bu sene de aslında çok iyi başlamadılar ama son haftalarda formda bir Hull City var. Son iki maçını kazandı. Sheffield United 1-0 yendi. Deplasmanda Birmingham'ı 3-2 yendi. İyi gidiyorlar. Playoff mücadelesinin içinde olacak gibi görünüyorlar bu form durumlarını korurlarsa. Deplasman Leicester City'de 10 maçta 4 galibiyet, 5 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Onlar da 4. sırada şu anda ve playoff mücadelesinin içerisinde sonuna kadar olacaklardır. Yani Leicester City orayı kovalayacaktır. Sezona iyi başladılar ama son 6 maçın 5'i berabere bitti. Yani orada biraz bocaladılar. 2-2, 0-0, 1-1, 1-1. Arada bir 3-1'lik Swansea galibiyeti. Daha sonra son haftada Portsmouth'ta 1-1 berabere kaldı yine. Burada formda bir ev sahibi Hull City, yenilmeyen, her zaman maçın içerisinde olan bir Leicester City, yukarıyı zorlayan. Burada da benim gene çok güvendiğim maçlardan bir tanesi bu. Aynı zamanda özellikle söyleyeceğim bunu. 1.55 1.60 civarında oran değişiyor. Karşılıklı gol var. Hull City Leicester City maçında ilk tercihim olacak arkadaşlar.
Son maçımız Championship'ten 21.45'te başlayacak olan Ipswich Town Charlton mücadelesi. Ev sahibi 9 maçta 3 galibiyet, 4 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Yenilmezlik serileri sona erdiler son maçta. Böyle bir yenilmez serisi vardı. Middlesbrough deplasmanında 2-1 kaybettiler. Bir maç hariç hepsinde gol attılar maçlarının. Özellikle sahasında son 4 maçında 2 ve üzeri gol atan bir Ipswich Town takımı var. Her zaman kendi sahasında etkili olmuş ev sahibi takım. Yine aynı performansını devam ettiriyor. Charlton'a baktığımızda onlar 10 maçta 4 galibiyet, 3 beraberlik, 3 mağlubiyeti var. İki takım arasında puan farkına baktığımızda 2 puanlık bir fark var. Ipswich'in bir maçı eksik. Yenerse üste çıkıyor. Playoff için çok kritik maçlardan bir tanesi. Kendi sahasında Charlton'ı yenmesi gerekiyor. Hem direkt rakibi şu anda ve playoff içinde, yani yükselme playoff içinde avantaj sağlamak zorunda ev sahibi. Kendi sahasında etkili performansı varken. Burada aralarındaki maçlar da çok gollü geçti. Zaten son maçlara baktığımızda aralarındaki maçlara 4-0 ev sahibi takım galibiyeti, daha sonra 4-4'lük bir beraberlik, Ipswich'in gene kendi sahasında 6-0'lık bir galibiyeti ve yine kendi sahasında Charlton'a karşı 2-1'lik bir galibiyeti var. Charlton'a karşı da kendi sahasında üstünlük kuran takımlardan bir tanesi. İlk tercihim ev sahibi 1.5 üstü olacak. İkinci tercihim de 1.75, 1.80 oranlardan 2.5 üstü olacak bu maçla ilgili. Dediğim gibi 7 maç seçtik sizler için. Daha fazla maç çalıştık. Bu maçları sizlerle paylaşmak isteriz ama dediğim gibi YouTube'un belli bir algoritması var. Biz bunu ilk önce bir aşmamız gerekiyor. Daha sonra canlı yayınlar yapmayı, daha fazla maç yapmayı, canlı maçlar sırasında beraber kupon yapmayı planlıyoruz. Bunun için de belli bir zaman ihtiyacımız var. Sizin katkılarına ihtiyacımız var. Kanalımızı takip etmeniz gerekiyor. Beğenmeniz gerekiyor. Bizi öne çıkarmanız gerekiyor. Abone sayımızın artması gerekiyor arkadaşlar. Hepimiz aynı taraftayız. Hepimiz kazanmak isteyen taraftayız. Onun için desteklerinizi bekliyoruz. Hepinize bol şanslar diliyorum Salı günüyle ilgili. Görüşmek üzere.